Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Lautar. Bugün yaklaşık 17 tane 2023 şampiyona küresi, 2 tane de 2023 şampiyona tutacak çantası açacağız. Bir 7-8 tane de şurada sandık var. Yaklaşık 30 tane kristal elde edeceğiz yani. Hiç kostüm kristalim yok. 30 taneden herhalde bir 3-4 tane kesin açılır diye düşünüyorum. Diğerlerini bozdura bozdura. Ya en azından 3 tane açarız. Etkinliği bitirdim. Bitirdikten sonra böyle bir küre açım videosu yapmak istedim. Hazırsanız başlıyoruz. Önce uyduruklardan başlayalım. Ya hepsi aynı aslında ama önce normal Hextech sandıklarımızı açalım arkadaşlar. Evet, çok şanslıyım. İnanılmaz şanslı başladım. Devam ediyoruz. Pentakill Yorick. Mükemmel. Şansım, inanılmaz şanslıyım. Hazırsanız hadi 5 tane açalım. Oy, şanslıyım demiştim. <laughs> Çok iyi denk geldi arkadaşlar. Güzel. Soraka kostümüm iyi bir kostüm var. Bunu bozarız. O Kaisa'yı mutlaka açacağız çünkü. Kötü geldi. Güzele benziyor. Sylas'ta çok iyi bir kostümüm var. Bilmiyorum. Buna ne yapacağız bilmiyorum. Oy, Malphite'da da çok iyi kostüm var ama bu kostüm çok çok iyi. Güzel başladık arkadaşlar. Yani şu an şu ve şu mükemmel. Şu da güzel. Şunu hemen unutmadan bozduralım. 1520 bu da çok. Devam edelim. İki tane usta işi var. Hemen açıyorum. Güzel. Aloy kostümüm yoktu çünkü. Ve ben bunları nasıl açacağım? Turuncu özüm yok. Güzel. Bozdurmalık geldi bir tane. Şimdi arkadaşlar ben hiç şey yapmadan ben şu Kaisa'mı bir açayım. Kaisa'da iki tane hem Lagun ejderi vardı hem de çelik ejder var ama bu çok çok iyi ya. Bunu açmazsam olmaz arkadaşlar. Bunu açmazsam olmaz arkadaşlar. Bunu kalıcı açmazsak olmaz arkadaşlar. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Sırada 2023 şampiyona kürelerimiz. Onivia değil mi? Onivia ne ya? Enivia değil mi bu? Güzel. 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 Çok güzel hem de. Yeni çıktı bu kostüm. Büyük ihtimal açarım çünkü Ziggs oynamayı çok seviyorum ben. Yani Twisted Fate'de kostümüm yok ama bunu açacağımı zannetmiyorum. Belli de olmaz benim işim ama. Oy, ama Ashe'te çok iyi iki kostümüm var. Bunu bozarım büyük ihtimalle ben ya. Bu bozulur mu diyenleri duyar gibiyim. Gnar'da da çok iyi bir kostümüm var. Bunu da bozarım gibi. Vlad benim pek oynadığım bir çar değil. Oy. Seraphine. Çok severim. Ama çok iyi kostümüm var. Bunu büyük ihtimal şunlarla açmak için harcarım gibi.
Çok uyduruk bir kostüm geldi. Bozduracağız bunu. Hayda. Nunu'da da güzel kostüm var ama bu kostüm harika. Bu bal kostüm serisine bayılıyorum ben. Keşke Orianna'sı çıksaydı. Hiç görmezden geldim seni Kassadin. Görmezden geliyorum seni Rengar. Çok uyduruklar geldi. Nidalee'de güzel kostümüm var. Bunu bozarım diye düşünüyorum. Wukong'da bu kostümüm var zaten. Kled oynadığım bir çar değil ama hiç kostümüm yok. Bilmiyorum. Ya, uyduruk Ezreal geldi. Ayda. Lissandra'yı çok severim. Çok iyi bir kostüm geldi. Şunu hemen bir tane daha alalım. Onu da açalım arkadaşlar. Vallahi çok kararsız kalacağım bozdururken. Evet, son iki tane kaldı arkadaşlar. Hazırsanız. Hazırsanız. Ayda. Sevimli kedi Rengar. Vahşi batılı Varus. Ayda. Çok iyi bir Master Yi kostümü. Bundan bende var. Bunu bozduracağız. Yine uyduruk bir Ezreal ve yine uyduruk bir Talon. Şimdi gelin bozduralım şunları arkadaşlar. Eşi biliyorum ne yapıyorsun sen dediğinizi duyar gibiyim ama bozduruyorum arkadaşlar. Wukong bende var bu kostümü direkt. Ezreal'ı direkt bozduruyoruz arkadaşlar. Soraka'yı direkt bozduruyoruz arkadaşlar. Hatta zaten direkt o var bende. Yanlış hatırlamıyorsam. Varus'ta da kostümüm var. Ben şöyle, benim mantığım şu. Hiç kostümüm olmayan şampiyonlara bir tane açmak istiyorum. O yüzden fena olmayan kostümü olanlara bozuyorum. Zaten oynamadığım şampiyonları da bozuyorum. Nidalee'de mesela güzel bir kostümüm var. Ziggs açacağım arkadaşlar. Ziggs'te kostümüm var ama bu kostüm çok güzel bence. Ziggs'i açıyoruz arkadaşlar. Hemen bozduruyoruz. Rengar'ımızın uyduruk olanını bozduruyoruz. Savaş tavşanı bende var. Çok güzel kostüm. <laughs> Neleri açmaya çalışacağım. Çok çok kararsız kalacağım ya. Rengar'ı bozduruyorum arkadaşlar. Master Yi'de güzel kostümüm var ya. Zaten Master Yi'yi çok oynamıyorum. Ama bir tane çok güzel kostümüm var. O yüzden o bana yeter. Talon'u bozduruyoruz arkadaşlar. Nidalee'yi bozduruyoruz arkadaşlar. Lissandra'yı net açacağım ya. Net Lissandra. Buradan Anivia'yı da açmak istiyorum ama Anivia'da çok iyi bir kostümüm var. Lissandra'da öyle mükemmel bir kostümüm yok. Robotik Lissandra ile şey var. Kan taşı var. O yüzden bu kesinlikle gelmeliydi. Nunu'da çok iyi kostümüm var. Yori'yi direkt bozuyorum. Evelynn'i bozuyorum arkadaşlar. Buradan iki tane daha açarım herhalde ya. Vlad'ı bozduruyorum arkadaşlar.
Net Malphite açıyoruz arkadaşlar. Malphite açılır ya. Ben Malphite'i çok seviyorum zaten oynamayı. Bu Malphite açılır arkadaşlar. Evet. Bu Sylas kostümü de çok iyi ya. Çok arada kaldım şu an. Kled ben oynamıyorum ya. Yani yok kostümüm ama. Aloy de öyle ama aramda falan atıyorum ara ara. Kararsız kaldım arkadaşlar. Kararsız kaldım. Bunlar bir dursun arkadaşlar. Ben bunlardan sanırım ikisini açabileceğim. Bu altıldan hangi ikisini açacağım bilmiyorum şimdilik. Şu an karar vermek istemedim. Biraz bir YouTube'dan da izleyeyim görünüşlerini. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şunlardan ikisini açacağım ve kalıcı olarak ne gelmiş oldu bana? 4 tane kostüm geldi. Yıldız Muhafızı Kaisa günün en iyisi bu arada benim adıma. İllüzyon Ziggs, Cadılar Meclisi Lissandra ve Sonsuz Karanlık Malphite. Bu dörtlünün yanına iki tane daha güzel gelecek. Güzel oldu. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.